Çekmedi. Evet.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir içerikle sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet. Köy hayatıyla ilgili videolar çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burası bizim bahçemiz. Sebze meyve bahçemiz arkadaşlar. Bundan önce tarlaya geliş videomuzu da çektik. Onu Yılmaz kardeşimle beraber çektim. Şu an şöyle tarlayı göstermek için. Evet, mikrofonu anneme uzatıyorum. Ne yapıyorsun Muazzez Sultan?
Otları toplayıyorum.
Hı?
Otları toplayıyorum. Kavunların, karpuzların otunu.
Arkadaşlar ot çapalıyoruz bakın. Annene neye yardım etmen diye söylemeyin de. Bizim işimiz şeylik, YouTuber'lık.
Hı hı. YouTube'dakiler hiç tutmaz.
Video çekmediğim zamanlar yardım ediyorum ben de. Şimdi anne, şöyle bahçeyi tanıt. Şu ne mesela?
Kavun.
Bu kavun mu şimdi?
Kavun, kavun, karpuz.
Kavun olacak değil mi bu?
Evet. Arkana basma şeylerin uçlarına.
Arkadaşlar annem çalışkan Anadolu Türk kadını.
Hı hı.
Ömrü bahçelerde geçmiş. Bu işleri çok iyi bilir. Bu bir arkadaşlar, arkadaş aslında bir iş olarak görmeyen ya.
Neden?
Bir hobi bu. Yani bir yaşam tarzı bahçe. Bahçeye bir şeyler ekip toplamak. Değil mi anne?
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Yine başka neler var anne? Mısırlar var benim gördüğüm gibi.
Mısır, fasulye.
Ben arkadaşlar tabii daha yeni geldim. Görmüş olduğunuz gibi burada mısırlar var. Şunlar fasulye. Daha değnek dikilmedi.
Onlara değnek dikilmez.
Değnek dikilmez değil mi bunlara? Ee, ondan sonra şunlar anne şey mi, kabak mı?
Ha bak.
Şunlar arkadaşlar kabak. Arkadaşlar.
Ben çok onu da.
Bunun haricinde burası arkadaşlar çevirdik biz. Karşıda çadır var. Üst tarafta davarlar var. Alt tarafta da bahçemiz var. Merhaba kardeşim. Geldiniz mi? Evet.
Ey! Tak tak! Anna, sineğin bu sürüşüne.
Nasıl ısırıyor mu bayağı iyi?
Oo.
Kanı emiyor anne değil mi?
Öyle konuşmayın.
Acayip kan emici.
Sivrisinek. Kan emmem hiç.
Bazı bazı kara sineklerin şeyi var, iğnesi var. Onlar şey yemiyor.
Ya emiyor emiyor.
Kan emiyor. Diğerleri de şey konuyor sadece. Kaşıntı yapıyor.
Kolay gelsin hayaba.
Sağ ol ayabam. Uh, gelmeyeli şuna bak, otlar hiç kalmış.
Kardeşim hoş geldin.
Aa, bura ne hallere gelmiş arkadaşlar, ne hallere gelmiş.
Çiğneme kuzum.
Yok basmıyorum anne.
Yardıma gelin arkadaşlar, yardıma.
Koşun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Dostlar, bahçemiz harika. Her şey var.
Harika ne demek, müthiş. Gelin de bir görün burada işi, bir görün görün.
İş dolu, işler birbirini kovalıyor. <laughs>
Hobi hobi bu işte.
Şöyle yakından da çekeyim.
Geçen çapaladım mı dolmuş kalmış gene.
Ne zaman? Bayağı oldu muydu şapalayalı?
Hadi.
Arkadaşlar bu köy işleri bitmez.
Hava sıcağınca.
Tavsiyem size gelin, yiyin için kaçın, arkanıza dahi bakmayın.
Çıkın çıkın gelin de iyi tutuverin.
Her e, köyde mesela herkes bir gün gelse <laughs> hemen biter.
Hı hı.
Ot çapalaması.
Oradan izlemek kadar kolay olmuyor arkadaşlar bu işler ne yazık ki.
Hani otlar bizi takip ediyor herhalde. Çapalıyoruz, bir gün sonra tekrar çıkıyor.
Arkadaşlar oradan izlemekle bu işler o kadar kolay olmuyor işte arkadaşlar. İşler çok, işler çok.
Sadece keyfe özenmeyin. Keyif sadece keyif de var ama keyif çalıştıktan sonra.
Hayat bir keyif olsaydı bu hallerde olmazdı.
Davarımız da geldi.
Bu arkadaşın video çektiğine bakma, birazdan felaket çalışacak bu arkadaş.
Evet, yardım etmiyorsun diye demeyin dostlar.
Videodan sonra inşallah iş çok.
Videodan sonra cayır cayır çalışacağız.
Oo.
Çalışana iş çok, çalış çalışmayana yok da çalışana iş çok.
Duman çıkacak. O herhalde uymuyor. Boru mu küçük? Hortum mu küçük?
Çek arkadaş, çek kardeşim çek. Niyazi dayıyı çek.
Asılmadan değil ya. Boru takılmıyor, uymuyor.
Çadırı gösterelim.
Herhalde. O damlama boru. Onun değil elle. Yere.
Bakın kabak.
E işte takamıyor. Neyi uzatacak?
Kabak bitkisi. Şu çiçekler,
Ha, keseceksin onu başka yere alacak. Ben de ortaya öte denk
kabaklar yavaş yavaş büyüyor.
Salatalık var mı lan?
Alın. Ne yapalım?
Evet, bahçeyi de dolaşmaya devam. Bakın burası etrafı çevreli. Böyle bütün bir şekilde tarla. Ondan sonra burası da çadırımız dostlar.
Emir selamünaleyküm. Bakın çadırın içi. Burada da ocağımız var. Burada arkadaşlar sediri yeni yapmışlar. Ben tabi on altı Şubat'tan beri yoktum. Bazı şeyler yapılmış. Buradan vana sayesinde borular kurularak sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Tabi biz salma sulama kullanmıyoruz. Burada sızıntı var küçük. Onu bilmiyorum, halledeceğiz. Damla sulama kullanıyoruz. Evet. Manzara harika gerçekten. Şöyle etraflıca göstereyim arkadaşlar bahçemizi. Burası bizim sebze meyve bahçemiz. Burada sedirlerimiz var. Birazdan çay içeceğiz. Çay koyduk. Davarlarımız da üst tarafta kalıyor. Bakın. Onların yeri ayrı. Arada tel var. Şu an tarlayı suluyoruz arkadaşlar. Bir yandan da çapa yapıyoruz. İşlere devam. Çalışmaya devam. Bakın çadırın yandan görünüşü. Burada da bir tane meşe ağacımız var. Yine şu ağaçları da göstereyim. Bakın. Burada kayısı ağacı. Şu ceviz. Küçük olan.
Nasıl kardeşim, beğendin mi bahçeyi?
Bahçe beğenmek ne demek ya?
Harika. Şu sediri falan yeni yapmışlar. Ben daha yeni görüyorum.
Çok güzel, çok. Böyle etkinlikler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar, rahat olun siz.
Evet, takipte kalın. Neyse arkadaşlar, telefonu şarjı takmam lazım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Abone olup abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Hadi gelin gel arkadaş gel.
Allah'a emanet olun.